Targun Hatun'un adamları sadakat için altın ister. Nikola da bize karşı kullanmak için adam ister. Bu sebeple er ya da geç buluşacaklar. Lakin ben şimdiden oyunumu hazırladım.
Ne yapmak niyetindesin Osman Bey?
Targun Hatun'la birlikte bize karşı kurmak istedikleri tuzağı onların başına geçireceğim.
Evvelallah.
Ağabey, Koyunhisar Tekfur'u Yorgo ile görüşesin. Lakin onunla gizli buluşmak istediğimi diyesin.
Aklından ne geçer Osman Bey?
Bu kifayetsiz İnegöl Tekfur'u olmayı hayal ederdi. Lakin, lakin şimdi Nikola'dan emir alır.
Bu durumda onun ağrına gider. Biz de ona beklediği fırsatı vereceğiz.
Biz de zaafından faydalanıp avucumuzun içine alacağız. Nikola da bütün tekfurlarla düşman olacak.
Eyvallah Osman Bey. Eyvallah.
Nikola düşmanlarımızı arttırmak ister. Moğol'la bize karşı işbirliği yaptı. Yavlak Hasan'ı yanına çekmek istedi. İmdi de kumanlar. Ardından kimin geleceği belli değildir. Biz de buna mani olacağız.
Evladımın intikamını almak için acele ederim. Lakin doğru söylersin Osman Bey. Biz de onun ettiğini edip düşmanlarının sayısını arttırmalıyız.
Ticaret devam etmeli. Ticaret yolları her daim açık kalmalıdır. Süleyman ve Melik Beylerin kervanının emniyeti önemlidir. Bizim topraklarımıza girdiği andan itibaren mesuliyeti bizdedir. Onlardan aldığımız altınlarla fukarayı ihya edeceğiz. Moğol'dan kaçıp Söğüt'e gelecek olan obalara da destek olacağız.
Yüce Rabbim salih niyetlerini boşa çıkarmasın Osman Bey.
Amin. Amin Bamsı Bey.
Amin.
Amin. İnşallah.
Senden daha güçlü, daha zeki bir düşmana karşı elinden geleni yaptın. Ve fakat her şey boşa gitti. Oban basıldı. Babanın sana bıraktığı emanet belgelere el konuldu. Ve şu anda büyük ihtimalle otağında bir katliam olmak üzere.
Aşağılık köpek. Aşağılık köpek. Lakin ben daha ölmedim.
Osman'ım. Osman'ım.
Bamsı Bey.
Bamsı Bey de uyandı.
Osman'ım.
Bamsı Bey.
Osman'ım.
Biz de tam Osman'ı öldürecektik. Tabii diz çöküp yalvarmazsanız.
Osman'ım. Ne der bu köpek?
Diz çöküp yalvaracaksınız. Sevdikleriniz için. Sonunda da çizmelerimi öpeceksiniz.
Osman'ım. Gayrı bize şehadet yolu gözükmüştür.
Bamsı Bey'im. Evvela şunları bir cehenneme gönderin.
Demek ölmek istiyorsunuz.
Osman Bey, senin de dediğin gibi zafer pusatını imanla bileyenlerindir.
Zafer mi?
Zafer omuz omuza durup saflar halinde yürüyenlerindir.
Şehadete!
Zafere!
Gündüz Bey karlı bir anlaşmadan bahsetti. Bir de senin ağzından işitmek istedim.
Demek bedelini göze aldın.
Altının satın alamayacağı hiçbir bedel yoktur.
Ne istiyorsun?
Otlaklarındaki otları. Daha fazla otluğa ihtiyacım var.
Ne o? Koyunların, keçilerin kış vakti yavruladı mı?
Nevruz hazırlıkları diyelim.
Yeni obalar gelecek diye sen de onlara otlak ararsın. Yeni obalar, büyük sürüler. Sen gücüne güç katacaksın diye niye sana evet diyeyim?
Sana üç bin altın. Topraklarımdaki otları hayvanlarımın yemesi için iyi bir bedel.
Diyelim sana evet dedim. Nikola bunu duyarsa beni yaşatır mı dersin?
O vakit sen de İnegöl tekfuru olursun. Ben de senin ardında dururum.
Nikola'ya ihanet etmemi istersin. Peki bunun bedelini bilir misin?
Altının satın alamayacağı hiçbir bedel olmadığını sen de ben de çok iyi bilirim.
Vay Osman vay. Nikola bu görüşmeyi öğrenince bakalım ne diyecek.
<laughs> Demek Nikola'ya gidip bülbül gibi şakıyacaktın ha. Hain. <laughs> Şimdi sahibini ısırmaya hazır bir ite benzedin.
Üç gün sonra buraya gel. Sana kararımı bildireceğim.
Nikola'dan öyle bir korkar ki beni satıp itibarını yükseltmenin hesabını güder. Beni üç gün sonra tuzağına davet etti.
Koyunhisar tekfuru olmadı. Sırada kim vardır beyim?
Buraya boşuna gelmedik. Türkleri söyle davet ettiğimi biliyordu.
O vakit Nikola'nın da haberi vardı beyim.
Tekfurlar da niyetinden haberdar olmuş beyim.
Yorgo'yla daha işimiz bitmedi.
Beyim, aklında ne vardır?
Obadaki hainin kellesini bize Yorgo verecek. Tekfurların arasına öyle bir nifak sokacağız ki birbirleriyle savaşmaktan bize tuzak kuramayacaklar. Abdurrahman Gazi, Yavlak Hasan'ın yanına varasın.
Buyur bey.
Bu görüşmeden bahsedesin. Kaybedecek vaktimiz yoktur. Ölüm savaşçılarının gayrı kan kusturma vakti gelmiştir.
Buyruk senindir bey.
Destur var mı Osman Bey?
Gelesin ağabey.
Koyunhisar Tekfur'u yarın seninle gizlice buluşmak için ava çıkacak.
Var olasın ağabey.
Eyvallah.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Davut Usta.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Beni emretmişsiniz beyim.
Yarın Şeyhim Edebalı obaya gelecek. Sizden onu karşılamanızı isterim.
Şeref duyarız beyim.
Ağabey, emniyetinden sen sorumlusun.
Sen tasa etmezsin Osman Bey. Müsaadenle.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin balam.
Beyim diyeceklerim vardır.
Ne diyeceğini bilirim. Lakin benim kararım hayırdır. Bir beyoğlu doğurmaya bey anası gerekir. O hatun içinde helal süt emmiş bir kısmet bulasınız. Benim varisimin anasına gelince şüphesiz ki bir bey kızı olmalıdır.
Haydi. Goncam. Gel, gel. Haydi. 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 Gonca, gel. Burada kalasın. Dikkat et.
Yarım kalan hesabımızı görme vakti geldi bala.
Buradayım Targun. Bana içirdiğin zehri burnundan getireceğim. Konuşma da saldır.
Bana bırakasınız Alpler.
Saldırın! Goncam! Goncam! Dayanasın Goncam. Osman'la Boran geldi. Gonca'ya bakasınız!
Boran!
Gonca!
İyi olacaksın Goncam. İyi olacaksın.
Sen geldin ya. Yetiştin ya.
Yorma kendini kurban oldum. İyi olacaksın. Obaya yetiştireceğiz seni. İyi olacaksın. Gonca. Goncam. Kardeşler ne durursunuz? Kızak hazırlayın, obaya yetiştireceğiz. Haydi! Haydi! Gonca. Gonca.
Targun! Targun! Hadi! Targun! Bu iş burada kalmayacak Targun!
Balam, nasıl iş bu?
Targun, pusu kurmuşlar. Gonca'nın durumu ağırdır Osman.
Neredesin Göktuğ? Neredesin? Kaçan bütün boylar Anadolu'ya doğru dağıldılar. Dodurga boyu Bolu, Çorum ve Ankara civarına yayıldı.
Salur boyları, Karaman Teke ve Candaroğulları beylikleri topraklarına.
Bayatlar da Karahisar, Çorum ve Bolu'ya.
En yiğitleri, en gözü karaları obalarından uçlara gitmek isterler. Gaza isterler. Cenk isterler Bamsı Bey.
Bilirim. Ertuğrul Bey'im bunların her birini ahanda bu evraklara kazımıştır.
Onları su damlaları gibi buharlaşmadan gürül gürül çağlayan nehirlere döndürmeliyiz. Onları biz iskan etmeliyiz. Sürüleri için otlaklar ve çadırları için yerler vermeliyiz.
Kefere'nin elinde mümbit araziler vardır. Tekfurları oradan çıkartırsak gelenleri yerleştiririz.
Öyle edeceğiz Bamsı Bey. O vakit davet edelim. Fethettiğimiz yerleri onlara verelim. O vakit daha çok gelirler. Duydukça gelirler. Ve her yer Türkmen obalarıyla dolar. Gücümüze güç katarız Bamsı Bey.
O vakit Osman Bey bir ordumuz olur.
Bir ordumuz olur. Ve herkes sancağımızın altında toplanır. Kefereyi eze eze Konstantiniye'ye kadar kovalarız. Şimdi bu yiğitlerin obalarına varıp tek tek davet etmenin vakti gelmiştir.
Eyvallah Osman Bey. Eyvallah.